Herkese selamun aleyküm arkadaşlar.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün fenimizi aldık. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanalıma abone olursanız sevinirim.
Hepsini ez ve geç.
Şimdiden sağ olun kardeşlerim.
Minyonlar doldu.
Yüksek beğeni gelirse yarın yeniden video gelir biliyorsunuz. Hayırlı işler, sana da hayırlı işler kardeşim, sana da hayırlı işler. Şimdi arkadaşlar bugün full atak yapmayı düşünüyorum. Böyle biraz daha ormana tıkılı kalmaktan ziyade.
Hiç benlik değil.
Aleykümselam. Biraz daha ormana tıkılı kalmaktan ziyade arkadaşlar full atak yapmayı düşünüyorum. Bakacağız bakalım nasıl bir el geçecek. Red Buff'tan mı başladın? Şöyle bir gelip bakmak istiyorum.
Senin yanında savaşacağım abi.
Red'den başlamış. <laughs> Oğlum biliyor Fanny'nin geleceğini de o yüzden bu. İyi ettin kardeşim, iyi ettin ama oraya da bulaşacağım şimdi. Selena sen ne yapıyorsun lan orada?
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Oğlum ne oluyor lan? İlk kanı verdi ya. Neyse mühim değil. Dur bakalım kardeşim. Uçacağım oraya. Tam şöyle şu noktaya gelirsem.
Gözüm nerelerdesin?
Of, tam da üstünden nokta atışı.
Ben buradayım.
Gel bakayım. Güzel.
Fazla ileri gittim.
Çok güzel bir şekilde ikisini de almış oldum. Blue da bende kaldı.
Nerelerdesin?
Çıkar ben hemen buradan.
Ben buradayım.
Vallahi açık söyleyeyim, boş ver. Ben artıya geçtim arkadaşlar.
Adım at, tutun ve süzül.
Güzel, bizim red buff da bende olacak şimdi. Rakibin blue'su da üstümde. Rakibin kill'ini de aldım. Ormanı. Daha ne isteyelim ki? Alt tarafta A D C ile Angela beraberler arkadaşlar.
Bulamayacağım bir yer var mı?
En sevmediğim olay tank ile oynanması. Şey, A D C'nin tank ile oynaması. Aynen. Gezeceğine A D C ile yapışıyorlar ya böyle. Çok sinir bozucu bence.
Sanırım fazla ileri gittim.
Size bir suikast yapacağım ama. Göster kendini koçum. Ee hadi.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Bunlar yok. Ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar yengeç alıyor. Gel bakayım, ben size şimdi o yengeci yedirmez miyim? Evet. Güzel.
Havada nasıl dans edileceğini sana göster.
Ho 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 ho. <laughs> Noel Oğuz geldi yine. Yengeç bende, iki kill bende. Arkadaşlar bu saatten sonra hayırlı <laughs> mübarek olsun. Adam bile güldü yani. <laughs> Adam bile güldüyse bu saatten sonra daha bunlar nasıl toparlasın?
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Hadi bana bundan bahset. Şimdi sıra Hilda'da. Hilda'da sıra. Herkese kışkırtma var bugün kardeşim. Sadece tek kişiye yok. Turtle alabiliriz aslında. Turtle var.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Valla bence Turtle alalım da. Hilda ama dur, hasar yiyor. Oo, geldim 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 geldim.
Gözüm nerelerdesin?
Şöyle yapalım, <laughs> alalım. Çalalım hatta. Kill severiz kardeşim. Hemen şu kaplumbağayı almam lazım.
Teşekkürler.
Turtle şu anda şart arkadaşlar. Yeterince her koridoru düşürdüm.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Mid harici. Turtle'ı alalım yani tertemiz. Daha yok mu? Dur buradan Benedetta'ya uçacağım arkadaşlar. Benedetta çok açılmış. Gel lan buraya bakayım. Çok güzel. Asistimizi aldık arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Vallahi kardeşim rakibe bayağı bir bu sefer hard çullandık ama hadi hayırlısı olsun. Umarım bir şeyler değişmez.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Nazar değmez. Ne oluyor lan? Duvara tosladık. Hilda yine kuleye yapıştı kardeşlerim. İlla o kuleye yapışacaklar yani. Bu Hilda, Zilong, Sun hepsi aynı olayı yapıyorlar.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Alt tarafta savaş var. Şöyle yakın oynayayım oraya.
Cloud.
Senin yanında savaşacağım abi.
Tekleme itemi çıkacağım yine arkadaşlar suikastçı rünle. Göster kendini, burada mısın? <laughs> Ho ho ho. Normal gülüşü ho ho ho'ya çevireyim. Oğlum güzel tek yedi lan, şaka maka çimden çıkıp bir anda güzel kestik çocuğu.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Şöyle bir blue buff'ımızı alalım arkadaşlar.
Fazla ileri gittim.
Hatta önce Hilda'ya uğrayayım. Çünkü o kuleye yapışacak belli artık. O bizimki de ona saldırıyor ama bekle lan bakayım. Şöyle şöyle. Ha ha ha. Ne oldu lan? Ho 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 ho. Pençe at. Kes onu da. Ho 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 ho. <laughs> Güzel. Bu arada ho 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 benim gerçek gülüşüm değil arkadaşlar. Belki bazıları ulan bu adam nasıl gülüyor falan der diye söyleyeyim de. Oh güzeldi güzel. Güzel bir şekilde düşürdük her yeri. Fanny. Evet. Buyur kardeş. He, söyle kardeşim.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Cloud, karşıda Noel Fanny var ve sen halen nasıl o cesaretle kule itmeye hak gördün kendinde. Şimdi ölmeye hak kazandın kardeşim. Göster kendini sadece ucundan. Ölmeye güzel bir hak kazandın. Hadi bakalım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Bu burada, bu da arkasında. Cloud'u kesmek istiyorum ama bizimkiler görüş verdi sağ olsun. O yüzden açılmayacaklar. Ben dalacağım mecburen. Şöyle uçalım.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Çıktı. Şu taraftan geçerek bir tane daha vurdum. Kestiniz mi?
Fazla ileri git.
Kes hadi. Kaçtı. Aha çok güzel. Helal. Tamam, cezasını çekti. Şimdi Benedetta mid'de şöyle Turtle var arkadaşlar. Turtle'a yakın oynayacağım. O yüzden red buff'ımı bir alayım önce.
Görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Üst kuleye gideriz bakalım Hilda'ya yine. Hilda Fanny yazdı. Kesip bir daha kesersem acaba ne yazacak? Bir daha bir daha keseceğim onu. Birazcık onu oynayacağım.
Adım at, tutun ve süzül.
Oğlum burada ne oluyor lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi. <laughs> Allah'ım var ya. <laughs> Kes bunu kes. Güzel, tamam, bunu bari ben alayım. Şu Blue'umuzu bir alalım. Old Global mısın be adam? Blue'umuzu bir alalım arkadaşlar. Ondan sonra devam full kışkırtmaya.
Yarın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ama bu Harley'i tanıyormuş artık. Harley kışkırtılmaz da. Kim kışkırtılır? Cloud kışkırtılır arkadaşlar. Bir de Hilda Fanny yazdığına göre Hilda kışkırtılmaya çok müsait. Hilda yine öldü. <laughs> Muhtemelen şu an sinir krizi geçirenlerden birisidir. Tabi Harley için demiyorum. Yani birilerini kışkırtmak istiyorum da. Şu Harley'e bir dalayım, dur bakayım lan. <laughs> Oğlum çok yedik lan. Çok vurduk. <laughs> Çok yedi diyecektim. Çok vurduk. Fazla hasar yedim be kardeşim. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Gözün nerelerde senin?
Vallahi hepinizi oynamak zorundayım.
Ben buradayım.
Sırada ölüme hak kazanan Cloud var ama Turtle'ı bir alayım. Ortalık temizken.
Takımın bir
Üst taraftalar. Tamam. Oo, Cloud. Buraya bulaşacak mısın lan harbiden? Gerçekten bunu can gönülden istiyor musun? Ben olsam denemezdim. Geliyor bak. Gelecek gibi yapıyor. Bence deneme kardeşim. <laughs> Ya oğlum görüş mü veriyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Gel bakayım lan. Gel bakayım.
Fazla ileri git.
Tek yersin ki yani. Sen burada. Oo, güzel bir ulti açtı. Kes bunu. Güzel. Tamam.
Fazla ileri git.
Yani nereye kadar kaçacaksın? Nereye kadar kurtulacaksın kardeşim? Sen de bir yere kadar yani.
Ee, dikiş işi mi?
Evet arkadaşlar, bayramda canlı yayın açacağız.
Benlik değil.
Unutmayın, saatini söylerim bayram yaklaşınca. Her gün canlı yayın açacağım bayramda arkadaşlar.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
on bin abone olduğumuz zaman da kardeşlerim günde her gün iki video stabile bağlayacağım diğer MOBA kanalları gibi. O yüzden abone olur ve like atarsanız diğer abone olacak insanlara da bizi göstermiş olursunuz.
Senin yanında savaşacağım abi.
<laughs> Teşekkürler kardeşim. Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Gel lan bakayım buraya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Herhalde bana dalacaktı, çıkacaktı, bir şeyler yapacaktı. Sinirden kafayı yedi. Duvara falan kafa attı. Ah be kardeşim, sinirlerine hakim ol bak. Sinir insanı öldürür gördüğün gibi. Evet, maç güzel geçiyor arkadaşlar. Benim aleyhime her şey yani şu anda. Artık çok fazla kastım. Herkese tek atacak derecedeyim.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şöyle bir geleyim bakayım. Cloud o tarafta. Bir deneyelim ona hasar. Geldim kardeşim. Şöyle. <laughs> Oho, çok vurdum. Vallahi hem de aşırı fazla vurdum. Bu hoş olmadı değil mi?
Katledildi.
Birazcık adil savaş lazım ama ne yapayım, öne geçtim artık. Hilda gel lan bakayım. Kaşıntın vardı senin. Şu taraftan uçacağım sana. E orada mısın hala gerçekten? Şöyle, şöyle, şöyle. Ho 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 ho.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Ho ho ho. <laughs> Ah be Hilda. Neyse, bu çocuğa birazcık oynarız arkadaşlar. Bu çocuk açılacak belli. Açılan bir tipe benzettim bu çocuğu çünkü.
Sanırım fazla ileri gittim.
Selamünaleyküm YouTube. Aleykümselam Cloud. Blue'nuz var mı acaba? Fanny öncelikle şunu belirteyim.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Küfür edecek bak. Kesin küfür edecek. Buna benzer bir şey deyip de küfür etmişlerdi. Heh, gördün mü? Aynen kardeş, aynen. Güzel bir şekilde kestim bu arada bunu. Benim millete yaptığımı millet bana yapma hayalini yazıyor niyeyse. Ağla lan ağla. Bak bana yazma lan.
Adım at, tutun ve süzül.
Heh, aynen öyle kardeşim. Vallahi istediğin kadar kusura bak da ben şu anda öyle yapıyorum sana <laughs> yani kardeş. İstediğin kadar ağla. Daha da ağlatacağım ben seni. Dur bakalım şimdi. Arkadaşlar bu çocuğu ağlattığımıza göre kışkırtma başarılı geçiyor.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Ama şimdi şöyle de bir mevzu var. Ben de böyle laf ettirmem yani kardeşim kendime.
Gözün nerelerde senin?
Şöyle seni bir keselim.
Ben buradayım.
Neredesin lan? Ah güzel. Çok fazla hasar vuruyorum yalnız ha, şaka maka. Güzel.
Sanırım fazla ileri gittim.
Çocuk oğlum hala ağlıyor mu lan? <laughs> Ağla enik seni.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ağlasın arkadaşlar bırakın ya. Yani çocuğu kesmeymişim zırlıyor diye. Ne yapayım da zırlıyorsa. Şuraları bir tutalım hemen. Bu nerede bu çocuk?
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Çocuk adam gitmiş. Neyse. Kule tutmaya devam.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Hatta dur. Kudurtmaya da devam edeceğim şimdi. Bekle. Şu kenara geçeyim de. Şurası iyi. Tamam. Gelin lan bakayım ne yapıyorsunuz lan burada? Topluca gelmişsiniz. Hop güzel. Sen hadi hadi. Aynen kardeş, enerjim bitti. Güzel. Onu da erittik attık. Hadi köyüne.
İçin elbise giymesen iyi olur.
Kudurdurken onun dilinden yazdığım için arkadaşlar kusura bakmayacaksınız artık. Çünkü onun dilinden <laughs> yazmam lazım yani. Şu da telefonum kardeş.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Instagram'ımda Oguz Rapor kardeş. Bence sen fazla artistlik yapma derim ben sana. Senin için pek de iyi şeyler olmaz kardeşim. Şimdi şuradan bir oyunumuza odaklanalım artık. Şunu bir keselim.
Sanırım fazla ileri gittim.
Gel lan buraya. Hop. Güzel. L S'de kaldı. Bende kalmadı ama fark etmez. Şuradan bir blue buff'ımızı alalım derken sömürmüşler lan.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kim sömürdü lan burayı? Aha, oyun için kardeşim klavyeden konuşursan gerçekten montalarım yani.
Hiç benlik değil.
Numara orada bak. Instagram belli. Dır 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 dır. Amma çene çaldın lan. Ne olursa olsun kardeş çıldırırsın edersin ama güzel.
Gözün nerelerde senin?
Küfür yazamazsın.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oyun için inan ki demem yani. Şahsi bir şeye dönüşür. Bu sefer seni gerçekten.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Lord var arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Hilda yine ölü eşek.
Sanırım fazla ileri gittim.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Hadi gel lan sen de. Güzel. <laughs> Oğlum ölmeyeyim lan. Çıkar mıyız? Çıkarız muhtemelen. Şu taraftan şöyle. Dur lan canım kalmadı lan lan lan. Buradaki kule daha duruyor muydu? Şöyle çıkalım. Oğlum vallahi billahi gerildim ha. Güzel. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Blue buff'ımızı alalım. Selena teşekkürler kardeşim. Adamın kralsın.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Lan vallahi ağlayan bebeler bizi buluyor. bir sekiz olmuş çocuk. Amma ağladın lan. Uy erkek hala ağlıyor erkek.
Senin yanında savaşacağım abi.
Erkek numara orada erkek. Adama numara veriyoruz hala adam yazıyor işte. Böyle çocuk olunca böyle oluyor sanırsam. Bana bir numara falan verseydi bu aynı şekilde. Ben şu anda oyundan çıktıydım, videoyu kapattıydım, seni arıyordum şu anda.
Yapamayacağım bir yer var mı?
Ana var it doğurur, ana var yiğit doğurur.
Bazı kuşlar
Şöyle bir atsam tekleyemedim maalesef. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan çıkalım, base'imizi atalım. Arkadaşlar Lord var yalnız. Satmayalım. Dikkat edin lütfen. Şöyle geliyorum. Ne olur ne olmaz buraya kadar getirdik oyunu. Bir de bakıyormuşsunuz yeniliyormuşuz şaka maka. <laughs> Oğlum. Geliyorum. Şöyle atlayalım. Güzel. Tamam. Kestik. Şimdi arkadaşlar Lord alabiliriz. Toplan oraya. Ben bir şunu alayım geleceğim.
Görmedim.
Hadi Lord'a.
Uçan minik bir kuşum ben.
Toplan toplan toplan. Leslie alo. Oğlum red buff'ını. Red buff'ını sonuna al. Ne olmuş yani? Çok vuracaklar.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Çık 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 çık. Bir tur daha dönersem ben de ölürüm. Bir tur daha dönmeyelim arkadaşlar. Şu benim Blue'mu da alayım. Oğlum ölmeyin lan. Ya Selena iyisin kardeşim de niye öldünüz yine orada ya? Dur bak. Gel lan buraya. Senin ölmen lazım.
Sanırım fazla ileri.
Sen nasipte varmışsın be kardeşim. Kusura bakma artık. <laughs> O gitti.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Ya birilerini düşürmem lazım arkadaşlar ki rahat orman alamasınlar diye. Mevzu bundan ibaret yani. Benedetta orada devam eder misin kardeşim? Abi ayıp ama be değil be kardeşim vallahi. Bizim takımı da görüyorsun. Aha Benedetta kardeş hayatının hatasını yaptın. Şöyle yapsam maalesef hayatının hatasını yapmana rağmen arkadaşlar Fanny'i öldürdükleri için hayatının hatasını bile yapsa adam saçma bir şekilde kesebiliyor maalesef. Fanny Heroes'unu öldürdükleri için teşekkür ederim. İzliyoruz. Hiç güven vermiyorlar. Tig güzel arkadaşlar da takım hiç güven. Guni ne yapıyorsun oğlum? Kestin de nasıl kestin yani? Sen de gittin. Adam var ya elli kere sizi kurtardı. Siz gerçekten ölmeyi hak ettiniz yani. Harbi harbi. Aferin size. Evet, saçmalığının en babasını yapmaya başladılar. Helal olsun size. O kadar yani.
Elbise giymesen iyi olur.
Gel lan bakayım buraya. O kadar şuraya kadar getirdim oyunu.
Ben buradayım. İşte seni yakaladım.
Şu anda bu ölmez arkadaşlar. Kule için pençe attım arkadaşlar da.
Adım at, tutun ve süzül.
Yapacağım bir şey yok. Blue çıkıyor da bir bakayım mı Blue'ya? Aldıracaklarını zannetmiyorum ama çime çekebilirim. Çimde de olabilirler. Aha o üst taraftalar lan.
Takımın bir
Oğlum benim Blue'uma niye oynamadınız? Maç çok kötü bir yere geldi yalnız. Şu çocuğa bir daha bir vuralım. Harley şöyle yapalım. Tamam güzel. Savunmanız lazım ama orayı. Helal yaptı, hareketini yaptı. Tamam. Kardeşim vallahi var ya bak gerçekten Tigreal olmasa bunlar taşınabilecek bir adamlar değil bence. Değil yani gerçekten değil. Şimdi şu kuleleri bir rahatlatayım kardeşim ben. Hızlı bir seri şekilde.
Senin yanında savaşacağım abi.
Seri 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 seri. Evet kardeşim.
Bu şekilde ağlattığım çok adam küfüre geçtiği zaman arkadaşlar yemin ediyorum belki bin kişiye telefon verdim ama hiç kimse de dönüş yapmadı.
Beni görmedin.
Aynı bu çocuk gibi.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Ya gerek yok ki yani, ne gerek lan? Eski devirde Metin iki oynardık. Herkes edepli edepli oynardı. Güzel bir denemeydi bu arada ha, şaka maka.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Yedi denizi satacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Mecburiyetten.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Çünkü çok vurmaya başladılar ve kasıldılar artık. İtemleri fulllediler. Şöyle şuraya bir saldırayım. Çok iyi oldu. Bizimki kesemezdi muhtemelen arkadaşlar. Canı sıfırdı ama Gun'un atacağı hiçbir şey kalmamıştı.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Sakın ölme, çık. Geri geleceğim. Vallahi bu maçı arkadaşlar kazanalım bir şekilde. Tigreal düştü. Harley düştü. Güzel. Angela da düştü. Çok iyi. üç tane ölüleri var.
Ben buradayım.
Nerede gerisi? Nerede bu? Şurada bu zibidi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Gel lan buraya, o nokta. O nokta gitti. O nokta gidiyor base'ine doğru. O noktaya uçuyoruz. O noktaya şöyle yapalım. O noktayı kesin.
Takımın bir
Kes lan o noktayı. Ve iki harfli o nokta sondakini biliyorsunuz zaten yığıldı. Şöyle sadece onu atıyorum. Maçı bitirin. Güzel. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz.